Önemli bir sorunun da cevabını vermiş olduk. Çoğu arkadaş diyor ki barkodu ürüne mi yapıştıracağız yoksa kutuya mı yapıştıracağız? Burada kutunun tam ayrım yerinin üstüne Fırat çok güzel bir şekilde yerleştirmiş. Şöyle kapatalım. Herkese merhabalar, ben Murat. Türkiye'den Amazon'a ürün göndereceğimiz zaman göndereceğimiz ürünlerin ürün kutusunun ve kolisinin nasıl barkodlanacağını, Amazon'dan alacağımız bu FNSKU barkodlarının kutuların, kolilerin üzerine nasıl yapıştırılacağını mutlaka iyi bilmemiz ve burada hata yapmamamız gerek. Bildiğiniz üzere Türkiye'den Amazon'a ahşap ürün gönderen arkadaşım Fırat'la yaptığımız röportaj YouTube kanalında mevcut. Yine Fırat'la ürünlerinin gönderirken nasıl barkodlandığını, bu gönderim aşamasının nasıl yapıldığını, hangi şirketle gönderdiğini vesaire anlattığımız çok güzel bir video çektik sizler için. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu videoya geçelim. Arkadaşlar, Fırat'ın yanına vardım. Şimdi Fırat'ın bunlar ürünleri. Ürünler Amerika'ya gidecek. Fırat'a da birkaç sorum olacak. Bu sorulardan birincisinden başlayayım. Şimdi Fırat'cığım, kankam, ne yaptık? Nasıl başladık? Biz bu ilk önce kutulama operasyonundan başlayalım. İlk önce bu kutularımızı nereden nasıl ayarladık?
Google'a <laughs> giriyorsunuz. Koli ya da kutu. Hatta kolikutu.com diye bir tane site de var sanırsam. Oradan da bulursunuz. 5 tane falan büyük koli satan web sitesi var. Oralardan istediğiniz ölçülere direkt Google'a dahi yazarak bulabilirsiniz, aralarına çarpı koyarak.
İşlem çok basit yani.
Çok basit, aşırı basit.
İşlem çok basit. Tamam, şimdi koli işini hallettik. Şimdi geldik barkodlama işine. Zaten barkodları kargo planı yaptıktan sonra çıkartıyoruz. Fakat hangi formatta çıkmalı bu barkodlar, bunlar yani bu kağıtlar?
Şimdi iki formatı var. Bir tanesi termal, bir tanesi direkt A4 formatında çıkıyor. Benim termal yazıcım olmadığı için A4 formatında çıkartıyorum. O A4 kağıdı zaten çift taraflı yapışkanlı olduğu için onun üzerine bastırıyorum. Üzerine de barkodların bant geçiyorum. İyice sağlam gitsin diye. Çünkü bir keresinde benim bu barkodları barkodlayanlar üzerine bant geçmediği için kargocuların hepsi barkodları yırtmış. Ve onun için bir sürü problem yaşadım. Bir tane kolim falan kayboldu o yüzden. Bu barkod meselesi, barkodlaması çok önemli. Aynı şekilde zaten kutulara da kutu barkodu yapıştırıyoruz.
Evet, kutu barkodu.
İçerisine işte desisini, kilosunu ayarlayarak kutuları yerleştiriyoruz.
Şimdi burada önemli bir sorunun da cevabını vermiş olduk. Çoğu arkadaş diyor ki barkodu ürüne mi yapıştıracağız yoksa kutuya mı yapıştıracağız? Burada kutunun tam ayrım yerinin üstüne Fırat çok güzel bir şekilde yerleştirmiş. Şöyle kapatalım asinini vesaire. Buraya aynı bu şekilde yapıştırdıktan sonra üstüne de yine aynı şekilde çıkmasın diye bu koli bandı sardığı kısmı yapıştırmış ve böyle güzel bir, yani çıkmayacak, kaymayacak bir şekilde yapışmış. Yani bu Amazon deposuna girdiğinde Amazon yetkilileri, Amazon görevlileri rahatça bunu okutabilir. O yüzden Bu şekilde kutulamaların barkodları da, barkodları dediğim gibi kutunun üstüne yapıştırıyoruz. Burada şöyle bir ayrım da var şimdi, bazı ürünleri naylon poşetlerde de gönderebiliyoruz. Naylon poşette gönderdiğimiz zaman da poşetin üstüne aynı şekilde kaymayacak, düşmeyecek, çıkmayacak biçimde yapıştıracağız. Ona göre artık siz yapıştırmanızı yaparsınız dedim ve bunu koyduk. Şimdi ürünlerin kutuları ne kadar artık sığarsa o kadar koyuyoruz. Bunu kargo planımızda da zaten yapacağız. Fakat kargo planı bittikten sonra biz bu kutu koli barkodlarını alıyoruz. Main ne deniyordu buna?
FBA barkodu.
FBA barkodu, bunlar main karton barkodu olarak geçiyor. Türkiye'de de koli barkodu olarak geçiyor. Koli barkodlarını nasıl yapıştırdık abi?
Şimdi kargo planı oluşturduğun zaman ilk önce sana küçük kutuların kolilerini, kutu barkodlarını çıkarttırıyor. Zaten iki aşağı bölmede de hemen oradan işte dediğim gibi termal veya A4 olarak seçiyorsun, çıkartıyorsun. Her hesapladığın her kutuya göre çıkartıyorsun. Zaten hesaplamış oluyorsunuz kargo planında. Ona göre yapıştırıyorsun. Yine dediğim gibi yapışkanlı bant kullanılıyor. Üzerine de normal bant geçiliyor daha sağlam olsun diye. Bu şekilde.
Şimdi peki kolilerin barkodunu nereye yapıştırdığımız önemli mi? Şimdi mesela
Evet, çok önemli.
bazı yerlerde ben görüyorum mesela tam ayrım oluyor. Mesela burası kartonun ayrım yeri diyelim.
Evet.
Tam ayrım yerine yapıştırılıyor. Bu çok yanlış. Ayrım yerine kesinlikle yapıştırılmayacak.
Ayrım yerinin olmaması lazım.
Evet, devam et abi.
Ya mesela böyle yaklaş, göster burada. Şöyle kapandığı zaman buraya bir barkod gelmemesi lazım. Çünkü adamlar açtığında barkodu parçalanacak yani. Yine buraya gelmesi lazım. Bunda da zaten tam altında. Yani şurasında. Şu şekilde.
Yani tam ayrım yerlerinin dışına biz barkodlarımızı yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Bir de bir husus daha var burada. Ürününüz eğer kırılacak bir ürünse ya da keskin bir aletse, camsa onun için de kargo planı yaptığımız kısımda kutuların bilgilerini, koli bilgilerini, kolinin içinde kaç tane ürün yazacağımız bilginin alt tarafında prep seçme yeri var. İkinci prep yeri. Yani orada biz genelde no prep needed yazıyoruz ama ürününüz keskin bir ürünse, cam bir ürünse ya da başka türlü yani liquid, Amazon'un bu uyarı verdiği ürünlerse onun da barkodunu oradan alıp yine biz kutumuzun yine ayrım olmayan bir yerine yapıştırıyoruz.
Hı hı.
Koli süreci kargolamada bu şekildeydi. Peki burası çok güzel. Şundan da bahsedeyim. Bazen kargo planı hazırlarken biz ürünün barkodlarını alacağımız yerleri göremiyoruz. Yani products box barkodlarını alacağımız yeri göremiyoruz. Bunun için inventory'den seçeceğimiz ürünleri sol taraftaki tikten seçiyoruz ve daha sonra print item labels diyoruz. Print item labels yaptığımızda da ayrıca ne kadar çok ürünümüz varsa o kadar ürün kolisinin barkodunu çıkartmış oluyoruz dedik ve barkod konusunu burada anlamış olduk. Şimdi geçelim gönderme konusuna.
Göndermeyi nasıl yapacağız? Gönderimi nasıl yapıyoruz?
Şimdi senin de videolarından bir tanesinde bayağı anlatmıştın aslında. Navlungo, ShipEntegra, işte Cargo Pass falan, onlardan bir sürü. Hatta gemi fiyatlarına kadar bayağı bir detaylı bakmıştın.
Evet.
Ben de şimdi bunları gemiyle göndereceğim. Zaten içeride stoğum olduğu için zaman sıkıntım yok benim için. Normalde gemiyle gönderdiğin zaman her 50 desi de her 100 desi de fiyatlar değişiyor. Mesela en az 100 desi gönderebiliyorsunuz. Benim desim şu anda kilo üzerinden gidiyor. Burada 152 kilo var. En az 100 kilo gönderebiliyorsunuz. 100 ile 150 arası 3,5 dolardan kilosu gidiyor. 150 ve 250 arası 3 dolardan gidiyor. Bu şekilde 250 ve 1000 arası 2,5 dolardan gidiyor. 1000 ve üzeri gönderirseniz 2 dolardan gidiyor.
Artık orada paletler, konteynerler.
Tabii paletler gidiyor. İşte ben mesela hesaplıyorum. Normalde ben bu şekilde kutu gönderiyorum sürekli. 55 tane falan kutu göndermem lazım. 1000 tane desi 55 için. Ama tabii yine çok karlı oluyor. 2 dolar oluyor. Ürün adet maliyeti bayağı bir düşmüş oluyor.
Kesinlikle.
Yani neredeyse Çin'le aynı yani.
Yarışabiliyor oluyoruz. Ya burada önemli olan tabii ki adet. Yani adet artık sayısı arttıkça biz ne yapıyoruz? Sürümden kazanmaya başlıyoruz. Sürümden ne kadar kazanmaya başlarsak fiyatı o kadar düşürebiliriz. O kadar rekabetin içine dahil olabiliriz. O kadar çok tekrar ürün gönderebiliriz. Bu kendi kendini sürekli devam ettiren bir şey. Kümülatif büyüyen bir olay. O yüzden tabii ki de en kısa sürede çok yüksek adetlere çıkmaya hedeflemeyiz.
Tabii tabii.
Ama bunların hepsi tabii ki de büyük sermayelerle olur.
Hı.
Ama sen küçük sermayelerle başladın.
Evet. <laughs>
Hala kolilerini büyütmeye, daha fazla ürün göndermeye devam ediyorsun.
Evet.
İkinci ürüne de girdin. Navlungo'yu aradık. Ürünlerimizi Navlungo ile göndereceğiz. Peki hangi yerel şube alacak şu an ürünümüzü?
Sadece gemi operasyonuna bakan bir ekip var. Onlara zaten ulaşabiliyorsunuz kendi web sitelerinden. Oradan da bakabilirsiniz.
Oradan bakabilirsiniz. Sizin verdiğiniz adrese arkadaşlar, adres neresiyse kargocu arkadaşlar ürünlerinizi alıyor ve artık ürünleriniz Amerika'ya doğru yola çıkıyor. Aslında yapacağınız neredeyse hiçbir şey yok. Sadece kolileriniz yanınızda olacak ya da deponuzda olacak, burada olduğu gibi. Daha sonra ürünlerinizi kolileyeceksiniz, barkodlayacaksınız. Kargo şirketini arayacaksınız, alacaklar ve ürünler Amerika'ya yola çıkacak. İşlem bu kadar. Başka ekstra hiçbir şey yok. Türkiye'den gönderme işlemi de kolay, Çin'den gönderme işlemi de kolay. Fakat ben genellikle Türkiye'den ürün göndermediğim için Fırat'a çok teşekkür ederim. Fırat bana burada ben ürün gönderdiğimde benim ürünler üzerinden anlatırız, insanlar öğrenebilir diye bana böyle bir fikir verdi. Fırat'a ayrıca buradan yine çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Aynı zamanda arkadaşların aklına takılabilir işte gümrük meseleleri nasıl oluyor diye. Bunların hepsini kargo şirketi hallediyor. Mesela siz gönderirken bir fatura kesmeniz gerekiyor. Ya üreticinize kestirmeniz gerekiyor ya da sizin kendi firmanız varsa o firmanızla göndericiye, yani Navlungo'ya fatura kesmeniz gerekiyor. Ürün maliyeti kadar, ederi kadar fatura kesiyorsunuz. Onlar size bir gümrük bedeli çıkartıyor. Ama genelde Türkiye'den gönderdiğinizde ürünün maliyeti çok ucuz olduğu için inanılmaz düşük miktarlarda. Mesela bana yaklaşık 30 ya da 50 dolar falan bir gümrük parası çıkacak. Onu da zaten bana ekstradan söyleyecekler ve ben de ödeyeceğim. Her şey bitmiş olacak. Zaten bütün ödemeleri Payoneer üzerinden hallediyoruz. Çok da basit ilerliyor yani.
Payoneer olmasa da kendi Türkiye'deki kredi kartınızla, banka kartınızla, internet alışverişine açık banka kartınızla da bu ödemeleri yapabilirsiniz.
O da olur yani.
Ödeme konusu bu şekilde, fatura konusu bu şekilde ama faturayı kesebilmek için şirketimizin olması gerekiyor mu?
Ya şirketimiz olması lazım ya da üreticimiz olması lazım. Ben mesela daha önce de söylemiştim videoda, ben marangozdan ürettiriyorum ve marangozda şöyle biraz büyük çaplı bir yer. Adamın kendi şirketi var, her şeyi var. Fatura kestiriyorum diyorum bana. Şu adrese kes diyorum ve kestiriyorum ve gönderiyorum ve her şey hallolmuş oluyor.
Aynen. Yani siz faturanızı üreticinizle gönderebilirsiniz ama tabii burada bizim tavsiye ettiğimiz artık iş oturduktan sonra bir an önce kendi şirketinizi kurmanız, artık ihracat odasına kayıt olmanız, daha sonra da ihracat faturası kesmeniz ve işi usulüne göre yapmanız olacak arkadaşlar.
Evet, kendi şirketimizin. Evet.
Başka anlatacağımız bir şey var mı Fırat'cığım?
Yok henüz. Yok.
Tamam. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.